İstanbul Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı, sayın seyirciler, İstanbul Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı, Can Holding yöneticileri Mehmet Şakir Can, Kemal Can ve Kenan Tekdağ'ın da aralarında olduğu sekiz kişi hakkında gözaltı kararı verdi. Holding bünyesindeki Habertürk ve Show T V'nin de yer aldığı yirmi bir şirkete el konuldu. Sayın seyirciler, ayrıntıları var. Anlatalım hemen sizlere. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı Can Holding yöneticileri Mehmet Şakir Can, Kemal Can ve Kenan Tekdağ'ın da aralarında olduğu sekiz kişi için gözaltı kararı verdi. Soruşturma kapsamında gözaltına alınanlara suç örgütü kurmak, kaçakçılık, dolandırıcılık ve kara para aklama suçlamaları yöneltiliyor. Soruşturma kapsamında Can Holding bünyesinde bulunan Habertürk ve Show T V dahil yirmi bir şirkete el konuldu. Jandarma ekipleri sabahın erken saatlerinde Can Holding Genel Merkezi başta olmak üzere holdinge bağlı şirketlerde arama yapmaya başladı. Turgay Ciner Aralık iki bin yirmi dörtte Habertürk ve Show T V'yi de kapsayan tüm hisselerini Can grubuna devretmiş ve medyadan çekilmişti.